Zonguldak kömür madenciliği. Kömür madenciliği Zonguldak'taki madenler, lignit, taş kömürü gibi kömür türlerini içerir. Bölgedeki kömür yatakları genellikle taş kömürü olup sanayi için büyük önem taşır. Zonguldak'taki taş kömürü yüksek kalitede olup, deri, olup demir, çelik sanayi gibi sektörler için kritik bir ham madde kaynağıdır. Kömür çıkarımı Zonguldak ekonomisinin temel taşıdır. Türkiye'nin en büyük kömür havzalarından biri Zonguldak'ta yer alır. Tuzlu Kömür Havzası, Zonguldak'ın en büyük kömür yataklarının bulunduğu bölgedir. Bu alan bölgedeki maden ocaklarının büyük bir kısmını kapsar. Bu havza yüksek verimliliği ve kalitesiyle bilinir. Ancak kömür rezervlerinin tükenmesiyle birlikte bu bölgenin e, bu bölgedeki üretim yavaşlamaktadır. Yeraltı madenciliği, Zonguldak'taki ma- kömür madenciliği genellikle yeraltı madenciliği şeklinde yapılır. Zorlu ve derin maden ocakları yer altında yapılan çalışmaları karşıla, karşılaşılan risk- riskleri tabii ki arttırmaktadır. Madenci iş güvenliği Zonguldak'taki en önemli sorunlardan biridir. Tarihsel olarak birçok büyük maden kazası yaşanmış ve işçi güvenliği konusunda birçok iyileştirme yapılmıştır. Ee, demir çelik sektörüyle ilişkisi: taş kömürü demir çelik üretimi için vazgeçilmez bir ham maddedir. Bölgedeki kömür yüksek sıcaklıkta kokulaşabilen kömür sınıfına girer. Bu da demir çelik fabrikalarında kullanılması için uygundur. Zonguldak'ta bulunan kömür de, Ke- Karabük Demir Çelik Fabrikası gibi tesisler Zonguldak kara- kömürünün sanayi entegrasyonunda kritik rolde oynamaktadır. Ekonomik ve sosyal etkiler: Zonguldak'taki madencilik bölge halkının geçim kaynağı olmuş, geçim kaynağını oluşturur. Maden işçiliği uzun yıllardır Zonguldak'ta önemli bir meslek dalıdır. Ancak madencilik faaliyetlerinin azalması, modern teknolojinin yeraltı kömür rezervlerinin tüket- tükenmesi bölge ekonomisini olumsuz etkilemektedir. Bu nedenle Zonguldak'taki e, ekon- ekonominin sadece kömüre bağlı değil, e, daha fazla çeşitlendirme çabalarını vardır şu an. Maden ocağı çeşitleri, Zonguldak'taki maden ocakları genellikle yeraltı ocakları şeklinde faaliyet gösterir. Bunun yanı sıra açık ocak madenciliği de zaman zaman yapılmıştır ancak bu da sınırlıdır. Zonguldak kömür madenciliği tanınsa da bölgedeki madencilik faaliyetlerinin geleceği enerji dönüşümü ve yeraltı kaynaklarının azalması şeklin, azal, azalmasıyla şekillenmektedir. Bu bölgedeki ekonomik yapıyı etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Zonguldak Kömür Havzası ve yatak özellikleri. Zonguldak Kömür Havzası, Batı Karadeniz Havzası olarak bilinen bir bölgede yer alır. Bu havza ekonominin e, ülkenin ta- taş kömürü üretiminin büyük bir kısmını karşılar. Kömür yatakları genellikle Karbonifer devrine ait olup ya, e, yaşlarının, şey, yak- yaşlarının yaklaşık üç yüz milyon yıl olduğu tahmin edilmektedir.
Yataklar genellikle şerit şeklinde olup kömürün kalınlığı bölgelere göre değişiklik gösterir tabii ki. Bölgesel özellikler: Zonguldak Kozlu. Zonguldak il sınırlarında yer alan, yer alan bu bölgede yüksek kaliteli taş kömürüyle ünlüdür. Çatalağzı bu alanda da em, Zonguldak kömür yataklarına sahiptir ve özellikle linyit türü kömürlüğüne e, ev sahipliği yapar. Filyos Havzası Zonguldak doğusu, Zonguldak'ın doğusunda yer alan bu bölgede kömür çeşitli mineraller açısından potansiyel taşır. Kömür türleri: taş kömürü Zonguldak'taki en yaygın kömür türüdür. Sanayinin yüksek verimli ve kaliteli taş kömürünü sağlamak için çıkarılır. Linyit: daha düşük kaliteli kömür olan linyit çoğunlukla enerji üretimi kullanılmakla birlikte Zonguldak'ta daha az yaygındır. Zonguldak madenciliği ve tarihçesi. Zonguldak'taki madencilik faaliyetleri bin sekiz yüz otuzlu yıllarda e, yıllara kadar uzanır. Bu dönemde Osmanlı İmparatorluğu Zonguldak bölgesinin kömürünü kullanmaya başlamıştır. Ancak bu dönemde kömür madenciliğinin sınırlı kapasitedeydi ve modern madencilik teknikleri henüz gelişmemişti. Cumhuriyet dönemiyle birlikte madenciliğe olan ilgi arttı ve Zonguldak Türkiye'nin en önemli kömür üretim merkezlerinden biri haline geldi. Evet. Zonguldak Kömür Tesisi, tesisleri bin dokuz yüz yirmi yıllarında Türkiye Taş Kömürü Kurumu bölgedeki kömür çıkarımlarını organize eden ana kurum oldu. Bu kurum hem e, devletin kömür ihtiyaçlarını karşılamakta hem de maden işçiliğiyle için modern standartlar sağlamak aracılığıyla faaliyet göstermektedir. bin dokuz yüz otuzlarda Zonguldak madenciliği hızlı bir gelişim gösterdi ve bu süreç iş gücünün talebini artırarak büyük bir iş gücü kitlesi oluşturdu. Zonguldak, Zonguldak'ın sanayi ile ilişkisi. Zonguldak madenlerin dışında sanayisiyle de tanınır. tanınır. Kömür, demir, çelik sanayisi ve enerji üretimi gibi birçok sek- s- e, sektörde ham madde temin eder. Zonguldak sanayi geçmişte oldukça köklüdür ve şunları içerir. Demir çelik sanayi, e, Zonguldak kömürü, Karabük Demir Çelik Fabrikası gibi büyük sanayi tesisleri için önemlidir. Demir çelik sanayi Zonguldak'taki taş kömürü, e, taş kömürünü kokulaştırarak demir ve çelik üretiminde kullanılır. Ee, Enerji üretimi: Zonguldak'tan çıkarılan kömür aynı zamanda termik santrallerde, santral- santrallerde de <laughs> enerji için kullanılır. Madenciliğin sosyoekonomik etkileri. Ee, Zonguldak madencilik sana, e, sadece sanayi ve ekonomi açısından değil, aynı zamanda toplumsal yapıyı da etkilemiştir. Madencilik bölgede ciddi bir iş gücü ve nüfus akışı getirmiştir. Bu nedenle nüfus artışı ve kentleşme. Zonguldak madenciliğin gelişmesiyle birlikte büyük bir nüfus artışı yaşanmıştır. Madencilik köylerden ve kasabalardan gelen işçiler Zonguldak, şe- e, Zonguldak şehir merkezine yerleşerek işçi sınıfının gelişimine yol açmıştır. Zonguldak, so- Zonguldak'taki sosyal yapı: madencilik Zonguldak'ta güçlü bir işçi sınıfı oluşturmuş e, ve sınıfın zamanla bölgede, bölgedeki kültürel yapıyı şekillendirmiştir bu sınıf. Çeşitli sendikalar ve işçi hareketleri Zonguldak'ta önemli bir yer tutmaktadır.
Ee, Zonguldak kömür yataklarının tükenmesi, yeraltı madenciliğin maliyetlerinin artması gibi zorluklar bölgenin gelecek, gelecekteki ekonomik yapısını etkilemektedir. Günümüzde Zonguldak madenciliğinin geleceği yenilenebilir enerji ve enerji verimliliği gibi e, yeni gelişmeler yeni gelişmelerle şekillenmektedir. Ayrıca ekonomik çeşitlilik ve turizm gibi alanlar alanlarla yönelme çabaları da artmaktadır. Sonuç olarak Zonguldak kömür madenciliğiyle özdeşleşmiş bir bölge olmakla birlikte bu alanda bu alandaki zorluklar ve fırsatlar gelecekteki bölgenin ekonomik yap, ekonomik ve sosyal yapısında e, önemli değişimlere yol açabilir. E, Zonguldak madenciliği ve istihdam. Zonguldak'taki madencilik sektörü bölgenin en büyük işverenlerinden biridir. Madencilik Zonguldak ekonomisinin en büyük gelir kaynaklarından biri olmaya devam etmekte ve dola, e, dolaylı olarak birçok farklı sektörde iş imkanı, iş imkanı sağlamaktadır. İsti- İstihdam sağlayıcı rol: Zonguldak'taki kömür ocakları, maden işletmeleri büyük bir iş gücüne ihtiyaç duyar. Madenciler maden ocaklarının çalışmalarının yanı sıra e, taşımacılık, iş makineleri bakımı, inşaat ve güvenlik gibi birçok alanda istihdam yaratmaktadır. Ayrıca madencilik, madencilikle bağlan, bağlantılı taşımacılık, lojistik ve sanayi sektörleri de Zonguldak'ta önemli iş olanakları sunar. Ailevi bağlar ve meslek geçişi Zonguldak'taki madencilik ge- em, geçmişi nesilden nesile aktarılabilen bir iş koludur. Birçok Zonguldaklı ailenin babalarından ve büyük babalarından devraldığı madencilik mesleği şehrin sosyal yapısını etkileyen önemli bir faktördür. Ee, Zonguldak'taki madencilik turizmi, e, Zonguldak'ın madencilik mirası aynı zamanda bölgenin turizm potansiyelini de etkilemiştir. Ee, madencilik turizmi Zonguldak'ta giderek daha fazla ilgi gören bir alan olmuştur. Maden müzeleri Zonguldak'ta ma- bölgedeki madencilik tarihini anlatan maden müzeleri ve maden turları düzenlemektedir. Ee, Zonguldak Maden Müzesi bölgenin madencilik tarihine dair zon- zengin bir koleksiyon oluştur sunmaktadır ve ziyaretçilerin bölgenin köklü madencilik geçmişini tanıtmaktadır. Yeraltı turları. Zonguldak'ta bazı kömür ocaklarında turistlere yeraltı turları yapılmaktadır. Bu turlar Zonguldak madencilerinin geçmişini yerinde görmek ve deneyimlemek isteyenler için ilgi çekici bir aktivite olmaktadır. Zonguldak'ta Zonguldak'ın eğitim ve kültürel yansımaları. Madencilik Zonguldak'ın eğitim ve kültürel yapısını da etkilemiştir. Zonguldak'ta madencilik ile meslek okulları ve teknik eğitim ım, kurumları kurulmuştur. Ayrıca madencilik kültürü şehirdeki sosyal hayatı ve halkın kültürel algılarını da derinden etkilemiştir. Eğitim kurumları ve teknik okullar: Zonguldak'ta birçok meslek okulu ve teknik okul bulunmaktadır. Bu okullar özellikle madencilik ile ilgili eğitimler sunarak sektördeki nitelikli iş gücünü yetiştirmektedir.
Ayrıca Zonguldak Karaelmas Üniversitesi bölgedeki tek- teknik eğitim veren önemli kurumlardan biridir. Üniversite maden mühendisliği ve yer bilimleri gibi e, alanlarda eğitim sunmaktadır. E, Kültürel etkiler: Zonguldak'ta madencilik yalnızca bir iş kolu değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi ve kültürdür. Şehirdeki birçok halk etkinliği madencilikle bağlantılıdır. Örneğin madenci anıtı gibi yapılar Zonguldak'taki madencilik tarihinin simgelerindendir. Ayrıca madencilerin direnişi ve mücadelesi Zonguldak hal- halkının sosyal yaşamında önemli bir yer tutar. Zonguldak'ın ekonomik dönüşümü, madenciliğin azalması. Zonguldak maden, Zonguldak'taki madencilik sektörü geçmişte büyük bir büyüme gösterse de son yıllarda yeraltı e, kömür rezervlerinin tükenmesi, kömür talebinin azalması ve maliyetlerin artması gibi sebeplerle zor bir döneme girmiştir. Bu değişimler bölgenin ekonomik yapısını etkilemekte ve yeni ekonomik strateji- stratejiler geliştirmesini zorunlu bir hale getirmektedir. Madenlerin tükenmesi ve yeni yatırımlar, Zonguldak'taki kömür rezervlerinin azalması maden işletmelerinin ekonomik olarak sürdürülebilirliğini zorlaştırmaktadır. Bu sebeple maden işletmeleri daha derin ocaklar açmak ya da yeni teknolojilerle verimini arttırmak gibi stratejiler, stratejiler geliştirmektedir. Ancak bu yeni yöntemler maliyetleri arttırmakta ve verimliliği sınırlandırmaktadır. Em, Yeni sektöre, sektöre, sektörlere yatırım. Zonguldak ekonomisi daha fazla sanayi çeşitliliği, tarım ve turizm gibi sektörlere yönelterek madenciliğe olan bağımlılığı azaltmaya çalışmaktadır. Zonguldak'taki enerji sektörü, yenilenebilir enerji yatırımları ve turizm gibi alanlarda em, projeler hızla gelişmektedir. <clears throat> Gelecekte Zonguldak madenciliği. Zonguldak'ta, Zonguldak'ın madenciliğin geleceği dijitalleşme, yenilikçi madencilik ve tek- teknolojileri ve enerji dönüşümü gibi unsurlar üzerinde şekillenecektir. Zonguldak'ta, Zonguldak'ta yapılması ve planlanan bazı gelecekteki yenilikçi projeler, e, akıllı madencilik teknolojileri. Yeni teknolojiler kömür çıkarımlarını daha verimli hale getirebilir ve yeraltı madenciliğinin sırasının güvenliğini artırabilir. Robotik sistemler, otonom araçlar ve sensörler Zonguldak'taki madenleri madenlerde kullanılabilir. Sosyal sorunlar ve çalışma koşulları. Zonguldak'taki madencilik sektörünün işçilerin çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve sağlık güven sağlık güvenliğinin önem kazanmaktadır. Dijitalleşme işçilerin daha fazla daha az fiziksel güç harcayarak çalışmasını sağlayabilir. Kadınların madencilik sektöründeki rolü. Yani Zonguldak madencilik sektörü genellikle erkek egemen bir alandır. Ancak sosyal son yıllarda kadınların özellikle maden mühendisliği gibi alanlarda yer alması artmaktadır. Kadın işçi sayısının artması sosyal cinsiyet eşitliği açısından önemli bir adam, adımdır aynı zamanda. Ee, yeni teknolojiler ve modern, modern madencilik. Zonguldak'ta kömür çıkarımı giderek daha derine inmekte ve bu da daha yüksek maliyetlere yol açmaktadır. Otomasyon ve dijitalleşme gibi yeni teknolojiler verimliliği arttırmakta ve iş güvenliğini sağlamak için kullanılmaktadır.
Ma Zonguldak'ın gel- geleceği, yenilenebilir enerji ve çeşitlenme. Zonguldak'ta madencilik daha sürdürülebilir ve ekonomik yapıya geçiş yapmayı planlıyor. Ee, yenilenebilir enerji yatırımları ve sanayi çeşitliliği Zonguldak ve gelecekteki kömür bağımlılığından kurtulmayı planlamaktadır. Ee, Zonguldak madenciliğin sadece ekonomik değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal açıdan da büyük bir etkisi olan bir bölgedir. Madenciliğin geçmişi ve bugünü şehrin kimliğini şekillendirerek gele- gelecek için yenilikçi adımlar atılmaktadır. Yani bu da kaynakça fotoğraflar ve tabii yazıların ardından aldığım yer. Dinlediğiniz için teşekkürler.